Cenab-ı Hakk'ın ta'dat, hesap ettiği, farz ettiği huduttan tecavüz ederse fakat zaleme nefse, nefsine zulmediyor, azab-ı ilahiyeye arz ediyor nefsini. La tedri leallallâhe yuhdisu ba'de zâlike emra. La tedri bilinmez, bilmezsin belki Allah bundan sonra bir emri ihdas eder onlarda. Emir nedir? Üçüncüye kadar gelmiş. Belki Cenab-ı Hak mukallibül kuluptur. İnsanın kalbi iki parmağın altında olduğu gibi çevirir. Belki Cenab-ı Hak her ikisinin kalbine de buğuz yerine bir muhabbet verir, bir dostluk verir. Yine kendi evini bırakmazlar. Şimdi feyza belagna ecelehunne. Ecel, vakti muayyen, yani üçüncü defaya gelince, biz evvel söyledik, ayet şimdi geliyor. İki talakı söylemişti. İki talak zamanlarında kadar hepsi evde olacak hanım. Feyza belagna ecelehunne, eceline, vakti muayyene geldiği zaman ki üçüncü talaktır. Femsikuhunne bima'rufin ev farikuhunne bima'rufin. İslamiyet'te sıkıntı vermek yok, zarar vermek de yok. Onları ya urf, adet, muhabbet dairesinde yine alınız yanına beraber hukuk-ı zevciyet avdet etsin. Ev farikuhunne bima'rufin. Eğer ayrılmak da olursa yine urf, adet dairesinde düşmanlık olmasın, şeylik olmasın, hukuk-ı şer'iyye ile bırakınız. Ve eşhidû zevey adlin minkum. Şahitleri de yapınız. Gerek rıcat, gerek iddet, iddetin vaktinin başlangıcı, nihayeti. Bunları da bir şahidin şehadetiyle tayin ediniz. Çünkü şahit olmazsa iddia, o da bir iddia eder, o da bir iddia eder. Şahit de minkum sizden Müslüman olsun. Ve akimuş şehadete lillah. Şahitler de şehadeti Allah için versinler. Ne ziyade ne noksan. Zalikum yu'azu bihi. Zalikum budur. Buraya kadar gelmiş tebliğ hakkı emirler. Budur yu'azu bihi. Allah vaaz ediyor, nasihat ediyor. Men kâne yu'minu billahi ve yevmel âhir. Allah'a iman eden, kıyamet gününe iman edenleri böyle vaaz ediyor Cenab-ı Hak. Tebliğ bu yolda olsun. Yani birinci, ikinci de hanım zaten evindedir, tamam ayrılmamıştır, evinde olacak. Üçüncü geldiği zaman hanımı yine yedi muhafaza ediniz de tefsilat geliyor evli hamileler hakkında.
Bıraktığınız zaman iyilikle bırakınız. Aldığınız zaman iyilikle alınız. Adavete, düşmanlığa lüzum yok diyor. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ <coughs> يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. وَمَنْ her kim ki يَتَّقِ اللّٰهَ Allah'tan korkar, Allah'ın emrini yerine getirirse يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا Allah Celle Celaluhu her sıkıntıda bir çıkış ihsan eder, dünyanın üzüntüsünden, hatta ahiretin üzüntüsünden de halas eder. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem çok zaman bu ayeti tekrar ederlerdi. وَمَنْ يَتَّقِ اللّٰهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا. Kim Allah'tan korkarsa Allah sıkıntılardan halas eder. Ayet-i kerimenin bu cümlenin sebebi nüzulü, Avf bin Malik namında bir sahabe-i kiram vardı. Bir ihtiyarda hanımı vardı, bir de oğlu vardı. Oğlu muharebeye iştirak etti, esir gitti. O oğul çalışırdı, ana babasına da yedirirdi. Geldi huzur-u saadete, dedi, ben halimi görüyorsun, oğlum da esir oldu, ne yapayım? Dedi, sabret ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azime devam et. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mehreca. Ve men yettekillâhe yec'al lehu mehreca. La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Gitti hanımına da söyle, o da böyle yapıyor. Adam gidiyor hanımına söyler, hanım sahabiyedir, kendisi de ashab Resulü Ekrem'in sözleri başlarında zaten herkesin. Başlamışlar, La havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim ve men yettekillâhe lehu mehreca. İkinci günün akşamında geceleyin kapı çalınıyor, bakıyor ki oğlu geldi. Beraberinde 100 tane de deve var. Ne oldu bu oğlum? Dediler, bizi esir ettiler. Gittik içinde kaldık. Serbest idim esaretlerde onların içinde. Baktım ki gaflette hepsi dalmışlar, serhoş olmuşlar, uykuya dalmışlar. Develer de orada, develeri getirdi. Getirdi 100 tane deveyi yediler, içtiler. Cenab-ı Hak kendisi de geldi. Yettekillâhe men yettekillâhe yec'al lehu mehreca. Allah mehrecini ihsan eder. Zaten istiğfar, bir hadiste buyuruyor Resul-i Ekrem, men eksere minel istiğfar cealallahu lehu min kulli hemmin feraca ve min kulli daykin mehreca ve rezekahu min haysu la yahtesib. İstiğfara devam eden kimseye Allah ferec verir sıkıntılardan ve rızkını da min gayri ümit etmeyen yerde veriyor. Aleyke bi tekvallahi in kunte akilen ve te'ti lekel erzâku min haysu la tedri. Aklın başındaysa bu kainat hepsi emri ilahiyle hareket ediyor. Allah'tan kork, emrini itaat et. Senin rızkını ümit etmediğin yerde gelir.
Ve men yettekillâhe yec'al lehu mehreca ve yerzukuhu min haysu lâ yahtesib. Ümid etmediği yerde, ümid ettiği yerden de gelse yine Cenab-ı Hakk'ındır. Fakat ümid etmediği yerden gelirse daha ziyade memnuniyete sebep oluyor. Ve men yetevekkel alallâhi fehuve hasbuh. Her kim ki Allah'a tevekkül ederse, Allah'ı vekil ederse, ve filan adamı vekil ettim yani umurumu ona bıraktım demektir. Umurunu Allah'a bırakırsa, Allah Celle Celaluhu Müslümanların, bütün insanların kısmetine tekeffül etmiştir. Veriyor. Tekeffül ettikten sonra üzerine düşmek elbette bir bizim hatadır. Bütün bütün gelmek değilse de bütün bütün üzerine düşmek değil. وَمَنْ يَتَوَكَّلْ عَلَى اللّٰهِ فَهُوَ حَسْبُهُ. Allah kafidir bir adama ki umurunu Allah'a bırakmış. اِنَّ اللّٰهَ بَالِغُ اَمْرِهِ. Allah Celle Celaluhu emrini infaz ediyor. Ne emri ise ederse onu yerine getirir. قَدْ جَعَلَ اللّٰهُ لِكُلِّ شَيْءٍ قَدْرًا. Allah her şeyin bir vakti muayyeni takdir etmiştir. Sıkıntının da vakti muayyeni var, şiddetin de vakti muayyeni var, sıhhatin vakti muayyeni var, hastalığın vakti muayyeni var. Hayat muvakkat bir hayattır. Beheme hal bir gün gelir ki ister bütün dünyanın doktorları yanında olsun, bütün dünyanın sermayesi yanında olsun, bu vücut beheme hal bir gün gelir ki ölür ve parçalanır ve yerine gider. Bunu tevekkül düşündükten sonra Allah'a rücudan başka bir çare yok. O zamanda da Allah, bugün de Allah. Ayet-i Kerime nazil oldu ve ahsul iddete. İddeyi tayin ediniz. O vakit ashab-ı kiramdan birisi soruyor efendim hayız hakkında buyurdunuz da hayıza düşmeyenler, tefrik edilen hanımın iddesini beyan buyurdunuz. Onun iddeti bu 3 mühil gidiyor ki 3-4 ay gidiyor. Ya diğer hayız-ı nifastan kesilmiş olan bir hanım bırakılırsa onun iddeti ne olur? Yahut daha küçük bir yaşta 8-9 yaşındadır da onun iddeti ne olur? Bunları Resul-i Ekrem'den sormuşlar. Bunun üzerine ayet-i kerime nazil oldu. Buyuruyor ki وَاللّٰهِ يَئِسْنَ مِنَ الْمَحِيضِ. O hanımlar ki hayz-ı nifastan meyus olmuşlar. Ki bunun 50'den başlıyor, vücudun zaafına, kuvvetine tesiri var. 60'a kadar. 55-60 arasında, 60'ın yukarı muhakkak yok. Fakat 60 ile 55, 55'te zayıf olanlar daha kuvvetli 60'a kadar gider. 60'tan sonra hayız yok hanımlarda. Onlar için de min nisâkum ailelerinizden. En irtebtum, Eğer siz tereddüde düştünüz onun iddetleri için فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةُ اَشْهُرٍ. Onların iddeti 3 aydır. 3 ay. Hayızdan kesilmiş olan bir hanım tatlik edilirse iddeti 3 aydır. Başka yok. Sonra وَاللَّهِ لَمْ يَحِضْنَ, hayıza düşmeyen, mesela 9-8 yaşında bir nikah olunmuş, bunun da aynen öyle. Onun da 3 aydır. فَعِدَّتُهُنَّ ثَلَاثَةُ اَشْهُرٍ وَاللَّاتِي لَمْ يَحِضْنَ. Hayıza düşmeyen de